Evet, herkese merhabalar. Bugün sevgili eşim Doktor Korkut Arslan'la beraberiz. Bugün neyi konuşalım Korkut?
Bugün genital siğilleri ve HPV virüsünü konuşalım.
Peki o zaman HPV nedir diye sorayım ilk başta sana.
Şimdi HPV, Human Papilloma virüsün kısaltılmış esasında. Bu virüsün 200'den fazla tipi var ve bir cinsel yolla bulaşan bir hastalık bu.
Evet. Hı hı.
Cinsel yol dışında temasla da bulaşabiliyor yalnız illa yani bunun evet bulaşması için cinsel ilişki yaşanmış olması şart değil.
Ama sıklıkla cinsel yolla bulaşıyor.
%3 ila 5 arasında temasla da bulaşabiliyor. Bu nasıl temas dediğimiz aynı çamaşırı giymek, aynı şortu kullanmak, özellikle mayo kullanmak, jilet olsun, ortak alanlarda işte spaymış, hamammış, nadir de olsa buralardan da bulaşabiliyor ama %95 yok tokalaşmayla o zaman öyle olsa zaten çok yaygın olur.
Hı hı. Ama tokalaşmakla bulaşmıyor. Öpüşmekle bulaşmıyor. Evet.
O şekilde bulaşmıyor ama tensel temassa tabii daha çok bulaşma yolu tensel temas.
Hı hı. Peki kişiler nasıl anlıyor? HPV var mı bende yok mu? Bunu anlayabiliyorlar mı?
Ya genelde eğer siğil çıkarsa anlıyorlar. Tabii ki siğil yoksa anlamıyorlar.
Hı hı. Anlamak mümkün değil.
İlla bu HPV virüsü size bulaşınca siğil çıkacak diye de bir kural yok.
Hı hı.
Genelde bize hastalar ya siğilli olup geliyorlar ya da şüpheli bir cinsel birliktelik yaşıyorlar. Ondan sonra acaba bana bulaştı mı diye gelebiliyorlar ya da partnerinde görüyor bu siğilleri.
Hı hı.
Ondan sonra da bize geliyorlar. Eğer siğil yoksa tabii biz test yapıyoruz tanı koymak için.
Hı hı.
Siğil varsa zaten siğili gördüğümüzde tanısını koyuyoruz.
Ama gene test yapıyor muyuz?
Orada tabii tiplemesini öğrenmek için test yapılması çok önemli. Çünkü bu HPV virüsünün 200'den fazla tipi var.
Evet.
Bunları biz 3 gruba ayırıyoruz. Yüksek riskli, düşük riskli ve orta riskli diye. Yüksek risk dediğimiz kanser neden olan tipler.
Hı hı.
Bildiğimiz gibi rahim ağzı kanserinin en önemli nedeni HPV virüsü.
Hı hı.
Özellikle HPV'nin tip 16 ve tip 18'i kadınlarda rahim ağzı kanserinin %70-80'ine neden oluyor.
Evet.
Diğer tiplerde tip 6 ile 11 en çok siğillere neden oluyor. Bu zaten gözle görülüyor.
Hı hı. Evet.
Bu şekilde grupluyoruz, tiplemesini yapıyoruz.
Tiplemesi de yapılıyor.
Evet.
Peki bu tiplemeyi yaptıktan sonra yüksek risk grubunda tipler çıktığında nasıl tedavi ediyoruz veyahut da düşük risk çıktığında farklı mı tedavi ediliyor?
Şimdi tabii erkeklerde, kadınlarda da kansere neden olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Erkeklerde peniste, genital bölgede, ağızda, gırtlakta, oral bölgede ve anal bölgede kansere neden olabiliyor ama erkeklerde kanser riski açıkçası düşük.
Hı hı. Evet.
Kadınlarda ama rahim ağzı kanserinin en önemli nedeni.
Maalesef. Evet.
Özellikle de tip 16 ve tip 18. Biz şimdi hasta geldiğinde ne yapıyoruz? Özellikle siğil varsa onların tedavisini yapıyoruz. Biz lazeri daha çok tercih ediyoruz tedavide.
Hı hı.
Lazer, kriyoterapi, koter veya eksizyonel cerrahi yöntemli siğilin çıkarılması gibi birçok tedavi şekli var. Biz daha çok lazeri tercih ediyoruz.
Hı hı.
Çünkü Lazerle hem daha derine nüfuz ediyor lazer, hem etraftaki sağlam dokuya daha az zarar veriyor.
Evet.
Çünkü bunun tedavisinden sonra o bölgede renkte de hipopigmentasyon dediğimiz genelde lekeler kalabiliyor.
Ama lazerle bu minimal.
Tenden açık renkte. Lazerle bu minimum.
Hı hı.
Biz ne yapıyoruz? Hasta geldiğinde tedavisini yapıyoruz. Oradan siğil varsa parça alıyoruz. Eğer siğil yoksa da sürüntü alıyoruz.
Hı hı.
Sürüntü rahim ağzından, kadınlarda rahim ağzından, vajenden, genital bölgeden, anal bölgeden ya da ağızdan sürüntü alınarak test yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Erkekte de aynı şekilde siğil yoksa penisten ya da genital bölgeden, anal bölgeden parça şey yapıyoruz, sürüntü alıyoruz. Bu şekilde teste yolluyoruz. Testte HPV DNA testi yapılıyor.
Hı hı.
Buna göre tipleme, eğer pozitifse atıyorum tip 16, tip 18 geldi ya da tip 33 geldi, tip 53 geldi. Buna göre tedavimizi planlıyoruz ve takiplerimizi buna göre yapıyoruz.
Evet.
Diyelim hastada tip 16 geldi. Biz genelde kolposkopi yapmayı öneriyoruz. Çünkü bildiğimiz gibi tip 16, tip 18 en çok kanser neden olan tipler. Şimdi simir testlerinde her zaman rahim ağzında bu kanser öncesi hücreler çıkmayabiliyor.
Evet.
O yüzden kolposkopi dediğimiz bir yöntem var. Kolposkopla rahim ağzını belli bir oranda büyütüyoruz.
Hı hı.
Mikroskop gibi düşünün. Ve önce orada anormal bir görüntü var mı? İşte bu damarlarda problem olabilir.
O değerlendiriliyor.
Birçok bunun şeyi var tanı koymak için. Daha sonra asetik asitle o bölgeyi boyuyoruz. Daha sonra da çeşitli preparatlarımız var. Lugol solüsyonu var. Bu bölgeleri boyayıp orada tutulum olan yerlerden biyopsi alıyoruz.
Biyopsiler.
Biyopsi sonucunda da işte burada kanser öncesi hücre var mı yok mu ona bakıyoruz esasında.
Hı hı.
Bunlar ne kanser öncesi hücreler? SIN1, SIN2, SIN3 dediğimiz servikal intraepitelyal neoplazi diyoruz biz bunları.
Evet.
Esasında bunları saptamak istiyoruz. Ondan sonra karsinoma in situ geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra kanser geliyor.
Kanser.
Eğer bu erken devrede bunları saptarsak buna göre tedavimizi planlıyoruz. İlaç tedavisi veriyoruz.
Hı hı.
Gerekirse LEEP dediğimiz yöntemle rahim ağzından bir parça alıyoruz.
Hı hı.
Tedavi amaçlı. Tabii hastanın yaşına göre hasta doğurganlık dönemini geçtiyse işte menopoza yakın artık doğurganlık düşünmüyorsak tüm ameliyatla rahimde alınabiliyor.
Hı hı. Tabii. Ona göre değerlendiriyorsunuz hastayı.
Tabii.
Peki, bundan korunmanın yolları var mı? Onu da söyleyelim hastalarımıza.
Tabii korunma yolu özellikle tek eşlilik çok önemli. Onun dışında prezervatif kullanımı çok önemli. Prezervatif %100 koruyucu değil ama %50 de 60, 50 ile 60 arası bunun bulaşmasını engelliyor.
Hı hı.
Mutlaka aşı olmasını istiyoruz.
İşte aşıya değinmemiz gerek aslında. Aşı konusunda bilgilendirmemiz gerek. Çünkü aşıyla alakalı da son bu Covid'den sonra tabii bazı aşıların sıkıntı yaratacağı veyahut da yapılmasının zararlı olduğunu düşünen bir kesim de var.
Evet, aşılarla ilgili her zaman bir spekülasyon var.
Bunlarla ilgili bilgilendirmemiz gerekiyor. Evet.
Bu her aşı için vardı. Önceden de tetanoz aşısı için vardı, kızamık aşısı için vardı.
Covid aşısından sonra özellikle daha da alevlendi.
Evet.
Şimdi yine bu aşılarla ilgili bir sürü spekülasyon var ama bu yıllardır yapılıyor. Özellikle Amerika'da milyonlarca kişiye yapıldı.
Milyonlarca kişiye yapıldı, milyarlarca doz yapıldı. Yaklaşık 20 yıldır, 15 yıldır yapılan bir aşı.
Evet. Biz genelde 10-11 yaşlarından itibaren hem erkek hem kız çocuklarının yapılmasını öneriyoruz. 3 doz yapılıyor aşılar.
Evet.
Esas önemli olan burada cinsel ilişki yaşamadan önce bu aşının yapılmış olması ki cinsel ilişki yaşadığında koruyuculuk olsun diye yapıyoruz.
Olsun.
Aşının amacı, bu kullandığımız aşıların amacı bunun kanser dönüşmesini engellemek amacıyla ve bulaşmasını engellemek amacıyla yapılıyor. Aşı dediğim gibi 3 doz yapılıyor.
Hı hı.
Belli bir aşı planı şu anda Türkiye'de yok ama Amerika gibi ülkelerde, Batı'da artık okul çağlarında da bu aşıların yapılması rutin haline gelmiş durumda.
Evet, ulusal aşı kampanyalarıyla.
Kampanyalarına girmiş durumda.
Evet. Evet, sonuç olarak Korkut, hastalarımıza veyahut da bizi seyredenlere spot bilgi olarak birkaç başlık altında toplamamız gerekirse ne söyleyelim? Hem mesaj niteliğinde olsun bunlar, hem de toplayalım konuyu.
Tamam. Şimdi genital siğil ve HPV virüsü toplumda çok sık görülüyor.
Evet.
Özellikle bizim için önemli olan aşı. Aşının mutlaka yapılmasını istiyoruz.
Hı hı. Hem kızlara hem erkeklere.
Hem kızlara hem erkeklere. Eğer siğil varsa mutlaka tedavi olmalarını istiyoruz. Çünkü bu siğiller yayılabiliyor.
Evet.
Cinsel ilişki, şüpheli bir cinsel ilişki yaşadıklarında mutlaka test yapılmasını istiyoruz. Ve bu şekilde özellikle korunmak çok önemli. Cinsel hayatta mutlaka korunmalarını ve tek eşliği öneriyoruz.
Peki bir de şunu da önerelim. Rutin olarak mutlaka bir kadın doğum hekimine senede bir kez gelirlerse hem simir testlerini yaparak hem de bir şüpheli durum varsa onları yönlendirerek de biz her zaman onlara takiplerinde destek olacağızdır, değil mi?
Özellikle simir testi çok önemli kadınlarda.
Hı hı.
Çünkü dediğim gibi en çok görülen kanser türlerinden bir tanesi rahim ağzı kanseri.
Evet.
Bunu erken dönem saptamanın tek şeyi de yöntemi de simir testi.
Evet.
O yüzden senede bir kez mutlaka cinsel aktif kadınların simir testi yaptırmalarını öneriyoruz.
Bir de son olarak şunu söylemek istiyorum. Aslında bize biliyorsun işte hep bayanlar geliyor. Biz onlarla çalışıyoruz. Onların testlerini yapıyoruz, takiplerini yapıyoruz, tedavilerini yapmaya çalışıyoruz. Ama bazen eşlerini veyahut da partnerlerini ikna etmekte zorluk yaşıyorlar. Onların da mutlaka o testleri yaptırmaları, onların da mutlaka tedavilerini gerekli durumda olmaları çok önemli. Çünkü bu sefer biz hastamızı tedavi ediyoruz ama sonrasında tekrardan bir bulaş olabiliyor veyahut da tekrardan aynı şey bir kısır döngüye giriyor. Onu da mutlaka eşlerine de bir mesaj olarak verelim. Yani çift olarak, partner olarak mutlaka.
Sadece HPV özgü değil, tüm cinsel yolla bulaşan hastalıklarda eş tedavisi mutlaka önemli.
Evet.
Yoksa birini tedavi edersek daha sonra eşinden ona tekrar bulaşacak.
Diğerin bulaş olur.
O yüzden eş tedavisi çok önemli.
Çok önemli. Çok teşekkür ediyorum Korkut'cum.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler verdiğin güzel bilgiler için.
Çok sağ ol. Teşekkür ederim.